YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yayın haklarını veriyor musun seansını?
Veriyorum, veriyorum.
Tamam. Şimdi buraya geliş sebebin, yaşadığın sorun nedir tam olarak bize bir anlat. Dinleyelim seni.
Ya şimdi şu şekil, ben işte bu fotoğraflar piyasaya çıktıktan sonra eşime
Fotoğraflar ne?
fotoğraflar benim eşimin kıyafetlerini giyip de çektiğim fotoğraflar. Bu bununla
Şimdi eşinin kıyafetlerini giyerek bir fotoğraf çektirmişsin.
bir fotoğraf değil, hani yüzlerce fotoğraf ve Twitter
Bu fotoğrafları kendi mi çektirdin? Çektin.
kendim çektim ama şu şekilde çektiğimi hatırlamıyorum ama üzerimde kıyafetlerle uyandığımı hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun çektiğini? Bir saniye. Şimdi burada bir duralım.
Hı,
Burada duralım. <laughs> Enteresan.
evet,
Şimdi sen eşinin kıyafetlerini giymişsin ve fotoğraf çektirmişsin.
evet,
Ve bu çektirdiğin, bu fotoğraf çektiğini veya birinin sana çektiğini veya kendin çektin veya bir başkası çekti.
evet.
Bunu hiç hatırlamıyorsun.
Hiç hatırlamıyorum.
Bu kıyafetlerle uyandığını hatırlıyorsun.
Bu kıyafetlerle uyandığımı hatırlıyorum. Onun da sebebi şu. Hani dedim ya ben eşimin kıyafetlerini mesela hani onun kokusuyla uyumak için yastığına sererim. İşte kafamı
Yani böyle yanımda kıyafetle uyurum ama bu kıyafetleri ben hiç giymedim diyorsun.
ya ben şöyle sabah kalktım mesela onun kazağı benim üstümdeydi. Dedim ki Allah Allah, bir de kış ayı olduğu için herhalde dedim soğuktan üşüdüm. Gece onu giydim farkında olmadan diye düşündüm.
Ama yani normal iç çamaşırlarını falan da giydin herhalde.
Evet.
Ama bunları giydiğini hatırlamıyorsun hiç.
Yok giydiğimi ha hayal meyal benim şöyle bir şey var. Hani bazı şeyler geliyordu benim aklıma.
Evet.
Ben bazılarını rüya zannediyordum. Hani mesela sabahları eşim bir rüya gördüğü zaman bana anlatır. Ben bir rüya gördüğüm zaman ona anlatırım. Ve ona hatta bir gün şöyle bir şey demiştim. Ben bu aralar çok tuhaf tuhaf rüyalar görmeye başladım ama hadi bakalım hayırlısı dedim.
Yani bu şekilde kendini görüyordun rüyada gibi.
Aynen öyle rüyada gibi görüyordum. Ondan sonra nasıl ki o fotoğraflar piyasaya çıktı. Ben bir de
Ve fotoğrafları çektirmişsin. Bunları çektirdiğini veya böyle fotoğrafların olduğunu nasıl öğrendin?
işte eşim benim telefonumla ayet falan şey yapardı, açardı YouTube'dan.
Hı-hı.
Hani hoca oradan ayeti okurken o da Kur'an-ı Kerim'den takip ederdi.
Takip eder, evet.
Çok hızlı okuyamadığı için böyle bir şey yapardı. İşte işi bittikten sonra da benim telefonumla işte internete girerdi. Bir internet paketim falan var. İşte Facebook'a girerdi, oraya buraya girerdi.
Hı hı.
Ondan sonra işte Benim Twitter hesabımdan bir yerlere girmiş. Oradan işte CD Linda diye bir hesaba girmiş. Orada benim fotoğraflarımı bulmuş. Benim kendi Twitter hesabım, açtığım bir hesap. Ha benim normal kendi kullandığım
Ama sen oraya bir fotoğraf yüklediğini hatırlamıyorsun.
yok, onu hatırlamıyorum.
Bu çok enteresan bir olay. Zaman zaman bana Face'ten insanlar mesaj atıyorlar. Hakaret ediyorlar, küfür ediyorlar. İşte ben şeytanım, şöyleyim, böyleyim. Kişi bunu hiç hatırlamıyor.
Sonradan hatırlamıyorum hocam.
Sonra görüyor.
Yazıyor, yazıyor. Ondan sonra kendine geliyor. Siz niye bana diyor mesaj yazdınız diyor. Dedim kardeşim işte bir sürü mesaj ya. Hayır diyor, yazmadım diyor. Bir şeytan ona mesajları yazdırıyor. Sonra sildiriyor. Ben o uyandığı zamanki o mesajları ona tekrar geri attığımda özür diliyor. Ben diyor anlamadım diyor. Aynı benzer bir olay olmuş.
Şimdi hani
Yani aslında şimdi internet şu bu falan açığa biraz çıktıktan sonra şeytanların insanlar üzerinde kurduğu tuzaklar da biraz farklı deşifre oluyor.
Evet, benzer bir olay.
evet.
Şimdi sen böyle bir şey eğer gerçekten yapsan niye gelip burada paylaşasın yani?
Yani
İşin mantığına ters.
aynen öyle, bir de ya,
Orada fotoğraflarını görmüş eşin. Sonra bu olay patladı.
aynen, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Hani bazı şeyler benim aklıma geliyor. Hani şunu da anlatayım diyorum ama işte arada siz uzun uzun konuşunca falan unuttuğum falan da oluyor. Hani unutabiliyorum. Öyle de bir şey var. Şu an aklımda bir şey varken onu da anlatayım. Hocam müsaade ederseniz.
Anlat. Anlat.
Şimdi bu fotoğraflar piyasaya çıktı. Eşim benden soğudu. Annesinde kalmaya başladı ki hala annesinde kalıyor. Bir de hamile.
Hı hı.
İlk 2 haftalık süreçte eşim hamileyken hastanelere yatırıyorlar. İşte fenalaşıyor. İlaç falan alıyor. Sırf o yüzden çocuğum da kalbinde 2 tane delikle doğdu. İşte doğumdan bir 2 hafta önce ben Cerrahpaşa'ya gidiyordum. Orada bir tane psikiyatr abi vardı. İşte ona tedavi oluyordum. Testlerden falan geçtim. Ondan sonra eşime WhatsApp'ta konuşurken ben tabii yalvar yakar hani ben eşimin yanında Kur'an-ı Kerim'e bile el bastım. Yemin ediyorum dedim benim böyle bir mailim, böyle bir şeyim falan yoktur. Allah'ın üzerine sana yemin ederim dedim.
Hı hı.
Hakikaten de öyle. İşte eşim ona bile inanmamıştı ama ondan sonra ben onu doktora getirdim. İşte annesiyle beraber. Hani doktorum ona söyledi, durumu anlattı, dedi böyle böyle işte disosiyatif kimlik bozukluğu vardır. Kesinlikle kendi iradesiyle yapmadığı bir şeylerdir diye söyledi.
Hı hı.
Ondan sonra eşim aradan zaman geçtikçe daha böyle bir ısınmaya başladı bana. Daha bir
Peki daha sonra böyle bir olay oldu mu hiç?
yok, daha sonra böyle bir olay olmadı. Şöyle bir şey oldu. Eşim doğumu yapana kadar zaten biz artık şey olduk. Tekrar etle tırnak gibi bir şey olduk. Sadece eşimin tek sıkıntısı ben o evde artık kalmak istemiyorum. Kötü hatıralar var dedi.
Ondan sonra işte evi satıp ben işte eşimin annesinin oturduğu mahalleden bir ev alacaktım. Sonra işte doğum oldu, erken doğum. Hani kalbindeki sorunu gördükten sonra sezaryenle almak zorunda kaldılar. Araya onlar falan girdi. Sonra bir lohusalık dönemi girdi araya. Abi ondan sonra ne olduysa düşüncelerinde yavaş yavaş tekrar eski hale dönme gibi bir şey oluştu. Hatta hocam ben sizin videoları çok izliyordum. Ben eşime durmadan sırt masajı falan yapardım.
Hı hı.
Bir de emziriyor, iki büklüm falan oluyor ya. O yüzden böyle sırtımda ağrı falan oluyor. Bana masaj yap diyordu. Bir gün dedim ki hani ayağa kalk ayakta yapayım sana dedim. Ayakta işte masajı falan yaptım. Ondan sonra sizin bu şey var ya, çekme olayı falan.
Çekme hareketi.
Onu yaptım. Eşim böyle geriye doğru gelmeye başladı. Aa dedim ne oldu? İşte sen dedim herhalde cin var falan dedim hani böyle şaka karışık falan. Hani bakayım ne tepki verecek. Ya dedi manyak mısın, yok öyle bir şey dedi, işte benim dengem bozuldu biraz falan. O da deyince dedim tamam. Hani lohusalık döneminde onda çünkü baya bir şey oldu ama inkar ediyor tabii. Ben söylemeye bile çekiniyorum. Hani namazını kılar, orucunu tutar ama
Peki daha önce bu eşcinsel kimlikli olanları kınıyor muydun sürekli?
vallahi
Ve kınarsan ne şekilde kınıyordun?
yani ben şöyle bir şey söyleyeyim. Hani mesela bombalı saldırı falan oluyordu. İşte diyordum ki işte o bombayı şurada patlatacağınıza işte şurada affedersiniz dönmeler falan var, gidin onları patlatın gibisinden.
Hı hı.
İşte eşimle beraber bir gün Kadıköy'den geçerken yine bir şey gördük. Dönmeyi gördük. İşte bana da şey falan gibisinden böyle bir laf etmişliğim oldu. Ben hani kendimi bildiğim bileli onları hiç şey yapmam, tasvip etmezdim.
Onlara karşı yani korkunç bir gıcığın var.
Aynen yani.
İçinde bir öfke var ve müthiş derecede horluyordun, kınıyordun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Şimdi kınadığın şey başına gelmeden ölmezsen şeytan da giydirdi giysileri sana verdi. İnternette fotoğrafları aldı ruhsatı.
Ya ya problem o değil. Ben hani yine giyerim. Ya çıkıp sokakta bile dolaşırım. Amenna ama benim sıkıntım şu. Benim hayatta en değer verdiğim insan eşim. Çünkü ben bugüne kadar bir aile görmedim.
Hı hı. Hı hı.
Hakikaten bir aile yaşantısı falan görmedim.
Annem baban da ayrı birbirinden öyle mi?
Annem babam da ayrı. Ne bir anne şefkatiyle büyüdüm. Hadi yine babam biraz şey, babam hani benim üzerime bayağı bir titrer. Babam beni çok sever. Her alanda da savunur.
Hı hı.
Ama işte anne şefkati görmedim. Dedem bir yandan beni çok sıkıntıya sokardı. Okutmadılar. İstediğim okula göndermediler. Yani benim hayatım hep böyle sıkıntılarla geçti. Benim elimden tutan eşim, bir de eşimin annesidir. Ben ona sen benim gerçek annem gibisin de demişimdir yani. Beni elimden tuttu, namaza da alıştırdı. İşte oruçta tutmaya başladım. Onun sayesinde birçok alışkanlıklarımdan falan kurtuldum. Kötü alışkanlıklarımdan.
Hı hı.
Çevrem değişti, hayatım değişti. Ama işte ben gelin görün ki hani benim hiç tasvip etmediğim o ailemi bile ikna etmişken onları bir türlü kendime inandıramıyorum.
Yani beni en çok sevenler şu anda beni en çok
Şimdi bize gelmendeki en büyük sorun ne? Bu mu?
en büyük sorun tabii ben buraya tedavi olmaya geldim. Ama işte hani onlar da bu videoyu izledikten sonra belki gerçekleri görürler. Hani kendimi kanıtlarım diye şey yaptım. Ama tabii Allah benim içimi biliyor. O yüzden hani eşim bugün de olmasa yarın da olmasa ilerleyen zamanda illaki Allah bir kapı açar. Tekrar bizi bir araya getirir. Ama şu an boşanma aşaması.
Ayrı mısınız şu an eşinle?
Aynen şu an ayrıyız. Eşim boşanmak istiyor. Yani çünkü geldi en son bizim eve gelip bazı eşyalar falan vardı ufak tefek. Onları aldılar. Ondan sonra bana şey dedi. Benim bulaşıklarım falan vardı.
Hı hı.
Hadi onları da makineye atayım dedi. Ama işte makinenin şeyi yoktu. O tabletlerden yoktu. Bana gidip dışarıda almamı söyledi. Dışarı çıktım geldim. O arada şey yapmış. İşte o fotoğraflarda benim giydiğim ne kadar kıyafet varsa hepsini makasla kesmiş. İşte yüzüğünü alıp oraya koymuş. Bir de bizim baş harflerimizin yazılı olduğu bir şey vardı. Kolye. İ kalp M. Hani İbrahim Kalp Melike diye. Onun M harfini de koparıp oraya atmış. Ya bunlar beni çok yaraladı açıkçası. Ben zaten maaş günümü bekliyordum buraya gelmek için de. Açık açık söyleyeyim. Ben bu rukiye olayına da şuradan girdim. Eşim doğum yaptıktan sonra çocuğum küvezde kaldı benim. O ara işte eşim evde kalıyor. Biz ondan sütü sağıp ben 6 saatte bir motosiklette Erdem Hastanesi'ne gidip şey yapıyordum işte. Sütü veriyordum oradaki hemşirelere. Benim bir tane ilkokul arkadaşım vardı Cesur. Onunla karşılaştık. O da böyle şey bayağı bir manevi yönden çok tutkulu bir insan. İşte böyle peygamber sünneti sakalını bırakır falan çok şey bir insan. Onunla rastlaştık işte gel 2 dakika muhabbet edelim falan gibisinden. Öyle havadan sudan muhabbet ediyorduk. Bana dedi ki sende dedi, bazı problemler var İbrahim dedi. Ne gibi dedim. Ya işte ne bileyim işte konuşurken işte elim kolum falan sallanıyor dedi. Gözünü durmadan yukarıya bakıyorsun falan bir şeyler dedi. Dedim ne var bunda falan. Ya dedi sende cin olabilir. Yani bırak Allah'ını seversen dedim ya. Cin dedim ne işi olur benle falan. Yok dedi sana bir rukiye yapalım. O da hani rukiye ilmine birazcık hakim. Ama çok değil hani en azından var mı yok mu bir test ederiz gibisinden bir şey söyledi. İlk rukiye yaptığımda bir şey çıkmadı. Sonra bizim eve geldi. Pardon bizim eve gelmeden önce ben evde bir olay yaşadım. Ben durduk yere gülme krizine girdim. Durduk yere. Şey Twitter'dan işte Galatasaray haberlerine falan bakıyordum öyle. Banyodaydım tabii o sırada. Şey oldu işte birden böyle bir gülme geldi ama karnımdan nasıl sıkıştırıyor beni. Şu karnıma bildiğiniz kramp girdi. Artık kendimi tokatlamaya başladım hani yeter falan. Hani içten gülüyorum ama dıştan hiç şeyim yok.
O da bir 170 verir mi? 170, 175.
700 var abi.
Kimin?
Ha, şey yok yok. Mumya numarası 175 falan.
Müthiş bir akım var değil mi?
Aynen.
He?
Acayip şey.
Şey bir <coughs> koşucuların önüne koyuyorlar ya böyle minnoş.
Temiz kalpli bir çocuk ama.
Sima belli ediyor hocam biraz ya.
Çok sağdan soldan enteresan bir dönüş de geliyor hocam. Farklı bir.
Dönüyor da diyorsun yani.
Aynen. Bak.
Burgu stilleri var yani.
<laughs> Aynen bak. Şöyle göstereyim hemen.
Ben şu an sen nöbete yapsam var ya, 3 tane içinde bir tanesini sormayacaksın mesela buna sormayacağım.
Şöyle.
Yüzünden belli oluyor yani bana diyor.
Evet.
Yoksa Yavuz Allah'ım
Sen yapsana Mehmet bir.
Ben mi?
Kendin de geri git. Sen direkt çekiyorsun.
Bir de kendimi sıkmayı deneyeyim mi?
Serbest dur, bir serbest dur.
Serbest.
Ellerini biraz daha geniş dairesel açısal yap Mehmet.
Bırakma. Bak yukarı doğru bırakıyor ya. Bırakma, bırakma. Şöyle edeceğim. Bırak hemen. Ondan sonra kendi gelecek. Bırak, gene bırak. Temas kesme. Heh. Çok da bastırma. Heh, tut. Heh, tut. Harbi çektim sana tişörtte.
<laughs> Aynı geliyor değil mi?
Geliyor hocam.
Şeyle ilgisi yok yani.
Niye?
Ben veya Yavuz'un çekmesi
Yok.
Dik dur, dik dur, dik dur, dik dur.
falan değil.
Canlı
Heh, heh. Bu dik. Bu dik hali.
Geliyor mu?
Tamam mı?
Ha, tamam.
Diklik bu.
Demeyi kabul ettim ya.
Esas duruş yani.
Aynen.
Sıkıntı gözümü.
En zor sınavın en zor yerine geldi.
Hafif var değil mi?
Bak evet.
Kapat gözlerini.
Hocam artık ondan sabah işi bıraktım, dedim akşama kadar.
Aradan orada kendini
Baskı var mı herhangi bir yerde?
Valla şurada sanki böyle karıncalanma gibi bir şey hissediyorum.
Kafanda.
Hocam şeyi bırakmıyor ya.
Şimdi
Ya onlar filmden
Erkeğimi verir misin? Erkeğimi erkeğimi
yani
Şu kulaklarıma doğru sanki böyle bir
benim için
ve namazında Allah
ne diyeyim, kaşıntı gibi bir şey mi diyeyim?
kapat gözlerini.
İçten böyle bir şey var.
Anladım. Kapat gözlerini.
ben sonunda kendi elimi
Şimdi
Geceye doğru çekme.
Cesetler burada uyumuyor içeride.
Akşam eve gelince hala bir Olayını götürürler. 36 yaşında.
Gel şöyle uzan. Yüzüstü.
Tövbe-i sahi celale geldi. Sakin. O kadar duaları tövbeleri yaptırmaya rağmen varmıyor
Ona rağmen geliyor.
Var mı?
diyor.
Aşırı bir ağrı.
Benimki o zaman iyi.
Başka gitti, gitti.
Aşırı bir ağrı yok.
Taş gibi yumuşadı.
Burada.
O, evet, evet orada var.
Herkes insan geldi.
Buraya göre
İftira, o iftira gıybetle
O biraz daha fazla.
burada var yok.
Aynen.
ben
Vücudu cehenneme namzet
Umuyorum bakalım. Burada.
Orada biraz var.
ediyor abi. Bedeni cehenneme hayal ediyor abi.
Şuraya kıyasla.
Orası daha çok.
Burada daha
Ben de şey yapıyorum.
Aa, aynen, aynen.
çok ha? Çok mu fazla?
Yalandan olaylarmış gibi yapıyorum,
Aa!
Şöyle tutarsan
tamam mı? Yalandan olaylarmış gibi yapıyorum. Yani çok sıkıcı olaylar mesela.
Aa!
Ben
Oh!
çok diyorsun.
Aynen.
Peki.
gıybet ediyorsun, etme. Tövbe yap.
Bura.
Ben de ne zaman falan yapmışım.
Yani biraz.
Şura. Tamam, tamam, tamam.
Ben de bugün ona dedim ki, ya şimdi ben şu kadar var mı?
Gülen sen misin?
Sen
He? Bura? Niye gülüyorsun?
Zor bir sınavın içine
Tamam yapamıyorum diyor.
He?
Tövbe et, tövbe et.
Ya
Evet, zor bir sınavın içine
Ama
şeyde
girdi.
her şey. O eskiden yine en
anlatacaktım orada ama videoyu durdurdunuz.
He.
O gülme krizine falan girmiştim ben.
başına.
O bu mu?
Zor bir sınavın içine
O bu
İşte o
girdi.
mu?
En başına. Ne yapacağım bilmiyorum.
yok yok şu an.
Bu kriz o kriz mi?
Ha, aynen aynen öyle bir kriz.
Anladım.
Zor bir sınavın içine girdi
Sonra
Sen yat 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 yat.
abi.
ha tamam.
Sen hiç tövbe yaptın mı?
Yok.
Dua et abi ya.
Tövbe yapmadın.
Çok ya.
Hocam yok buraya niye
Neyse.
Şimdi biraz kendini sık, bunu konuşturalım. Tamam mı?
Abi
He, sıkacaksın.
Hayır,
vallahi sıkarım da
bir koptu abi ben.
Sıkacaksın. Kendini sıkacaksın.
o zaman biraz konsantre olayım abi, bir dakika.
Tamam. Ol. Stopla kendini. Bunu konuşturalım.
Abi su içebilir miyim ya?
Olur. Kaynar tamam.
Vallahi ağzım dilim kurudu. Soğuk olursa.
Cümle, kelime.
Eşlerinize teselli vermeyin.
Ya vallahi aklımdan bir şey geçiyor ama benim aklımdan geçen mi o mu geçiriyor
Namaz kılmayın emredin.
Sen söyle, söyle, söyle.
onu bilmiyorum. Ya şey dedem
Namaz kılmadığı zaman da ona
Hı.
geçiyor aklımdan benim hep.
hediyeler alın. Ona güzel
Hep
Hep aklımdan
şeyler.
derken şu söylediğim
dedem geçiyor.
Yine yapmazsa hafifçe dövün.
olaydan dolayı mı?
Ya işte aynen.
Yine yapmazsa boşayın. Din bunu
Ya adak değil.
Ada kimin adadığı dediğim zaman dedem mi geliyor aklına?
Sen benim emrimden ötesinde kendi şefkatini öne koyuyorsun.
Aynen. Ya benim gerçi birçok şeyde aklıma dedem geliyor ya. Çünkü ben
Deden yaşıyor mu?
Yavaş hayat yeter.
Heh.
dedem yaşıyor şu an hayatta ama beni reddetti gibi bir şey.
Allah'ın şefkatinden daha fazla şefkat ediyorsun. Önceki gibi değil, çok hafif. Şuradaki biraz çekti. Bu kadar da iyi aslında.
Mesela ne Pazartesi.
Şu an daha iyi. Bunu yapsın.